Şimdi bak Nisa gidiyor havuza atlıyor değil mi?
Evet. Oyun duruyor.
Havuza atlıyor. Efendim?
Oyun duruyor.
Tamam. Havuza atlıyor gidiyor ama havuza atlaması takımının kaybetmesine sebep olmuyor. O, abi o kendi kendine havuza atlıyor.
Nasıl sebebi olmuyor? Bütün takım gidiyor Nisa'cığım hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Burada ya tamam da bur- burada şimdi burada bütün bütün psikoloji bozuluyor. Takımını terk ediyor gidiyor abi. Oyunu terk ediyor.
Şimdi burada ikisi
Kabul etmiyorum.
Terk etmek hep terk.
burada ikisi arasında şöyle farklılıklar var. Ne farklılığı var biliyor musun? Aslında sen çok güzel yerden geldin ama bulunduğu ortam farklılığı var. Mesela Anlat Bakalım'ın oynandığı yer bu tarz bir stüdyo.
Evet.
Ama oyunu oynandığı yer çok geniş bir alan. Orada yani yarışmacı kendini duvarlara da vuruyor, geri geliyor falan.
Tabii.
Şimdi ama stüdyoyu terk ettiğin zaman sen stüdyonun bu yani
Buradan kalkmak gibi yani.
Tabii.
Şu an senin kalkıp gitmen gibi.
içindekilere, yöneticisine hepsini sıkıntılı bir duruma sokmuş oluyorsun.
Evet, evet, evet. Oyun alanını terk etmek de aynı şey ama oyun alanında büyük bir yer dediğin gibi basıp gidenler var mesela.
O ikisi arasında. Var var, gidenler var. Ya şimdi
Çağrı geçen sene yaptı.
Sercan da terk etti mesela geçen ama geri
e Murat Ceylan kendisi de
Murat, işte
gelmedi.
terk etti.
ben şimdi onu söyleyeceğim zaten.
<laughs> Murat Ceylan kendisi de terk etti.
Murat Ceylan kendi dağa koşmamış mıydı?
Koştu. <laughs>
Koştu. <laughs> Bunu konuştuk. Ama yani şimdi Murat Ceylan'ın pozisyonu şu an burada tabii farklı. Murat Ceylan zamanında benzer bir şey kendisi yapmış olsa bile şu an bozulabiliyor durum.
Olmaz artık, o şu anda karar merci.
Bir de şu Semih, Murat Ceylan, Murat Ceylan yapı olarak bir kere sen demin söyledin.
Tabii şu an bozuluyor.
Murat Ceylan böyle yapı olarak çok e, efendi,
Pozitif.
Çok pozitif.
pozitif ve saygılı bir adam.
on üzerinden on.
Evet. E, saygılı bir adam. Şimdi Murat Ceylan da bugüne kadar böyle hiçbir kimseye karşı bir saygısızlığı olmayan bir adam. Ve bu yüzden de Murat Ceylan'ın ya bir kere bak mesela Murat Ceylan'ı öldürsen bu lafları etmez. Çok kırılmış. Murat Ceylan'ı öldürsen yok işte gerçi alıştık onun bu terk etmelerine. Anladın mı? Murat Ceylan bu lafları edecek bir adam değil.
Ama bence Murat Ceylan burada...
Bir sitem var.
Abi çok büyük sitem var.
Tamam.
Çok büyük sitem var.
Furkancığım, Murat Ceylan ama bence burada yanlış yapıyor. Murat, yetki Murat Ceylan'da. Böyle sitem edeceğine atacak oyundan.
Ama sen gelme artık Sercan, atıldın oyundan diyecek bir çocuk da değil. Gerçekten pozitif.
Nasıl çocuk değil orada?
Pozitif.
Yok yok. Bunun çocuk bunun bunun
Pozitif.
Nasıl öyle bir çocuk değil?
bunun iyilikle kötülükle alakası.
Ne demek bu ya?
O zaman dünyadaki bütün hakemler kötü.
<laughs>
Allah Allah. Yani değil mi?
Hayır ama yani orada Murat yarışmacının
Bütün hakemler kötü o zaman. Atan adam kötü.
Şimdi, şimdi
Kötülükle ne alakası var bunun?
yarışmacının yanında olmaya çalışan biri yani.
bakın.
Bütün trafik cezaları yazanlar kötü.
Hakemler futbolcunun yanında olmaya çalışmıyordur
Bütün ceza yazanlar kötü.
Bir dakika, bir dakika bak burada şunu bir kere ayırt edelim.
eminim yani.
İlk önce şimdi bir ilk önce şunu bir kere ayırt edelim.
Murat yarışmacıya destek biri yani genelde.
Şimdi orada biz Acun Ilıcalı'yla Acun Ilıcalı'nın orada durmasıyla Murat Ceylan'ın orada du- durmasını aynı kefeye koyamayız. Çünkü Acun abi tek başına bir karar merciidir. Acun abi oradaki işin, sistemin başından beri kurulmasından bu zamana kadar gelen zaman diliminde bütün olayların nasıl cereyan ettiğini başından sonuna çok iyi analiz eden ve bu işin kurucusu olduğu için zaten kendisi bir karar merciidir ama
Evet.
Yarışmacıyı seçen kişi zaten.
karar merci olmakla birlikte
Evet.
Seçici ya.
geçen gün siz te- telefonla bağlandığında şöyle bir şey söylediniz. Dediniz ki sizin kararınız mı dediniz bir yarışmacıyla ilgili.
Şey dedim, en son kararı sen mi veriyorsun?
En son kararı sen mi veriyorsun dedin.
Hayır dedi.
E, o dedi ki ne dedi?
Evet, hayır dedi.
Bak aslında yine de o karar veren merciler içerisinde en etkin isim Acun abidir.
Beraber veriyor.
Ama yine de ne dedi ki ben dedi ki yönetimle konuşuyorum.
Herhalde. Tabii.
Şimdi Murat Ceylan da orada durup kendi başına sen çık kırmızı kart diyemez.
Var o etkisi.
Bak Yetkisi
Yetkisi
Bu, bu öyle bir
zaten var.
bence var.
olay değil.
Ya yetkisi
Yetkisi var.
Murat abinin sorduğu, Acun abiye sorduğu
var. Yetkisi var adamın.
Yetkisi var.
konu diskalifiye olayı. Bu ciddi bir olay. Bu tabii ki ama burada şimdi anlık bir olay. Burada burada mesela kurul mu toplanacak?
Tamam ama anlık bir olayda da
Sercan bu hareketi yaptı. Oyun durdurulup herkes toplanıp karar mı alacak? Öyle bir ciddi bir olay değil bu.
şöyle bir durum var. Ee, şöyle bir Sercan atılabilir tabii ki.
Sercan atılabilir burada. Bitti.
Murat Ceylan da bu konuda alacağı fikirlerde mutlaka orada e, bizim bu işe yöneten abilerimiz de vardır.
Evet evet.
Murat Ceylan da hem konum itibariyle hem yaş itibariyle onların fikrini mutlaka danışır bu tarz şeylerde. Danışır, alır, ona göre uygulamaya geçer. Bu kadar. Yani şimdi şu ikisini ayırt edelim abi. Acun abiyle Murat Ceylan aynı kişiler değiller.
Evet, evet öyle demiyoruz, öyle bir şey öyle bir şey söylemiyoruz zaten.
Yani o yüzden şimdi yani şimdi Acun abi orada o sırada net biçimde inisiyatif alıp adamı oradan da atabilir ama Murat Ceylan o anda bir anda o inisiyatifi alamayabilir bazı durumlarda.
Bu, bu çok rahat alabileceği bir konu ama.
Alamayabilir.
Ama yarışmacı
Tamam olabilir ama bazen
Ben bu
kaybetmek çok kolay bu
alamayabilir ya.
konu özelinde söylüyorum.
arada arkadaşlar. Yarışmacıyı kaybetmek çok kolay.
Bu burada
Yani
Evet,
bu bu konu
öyle bir şey
kaybetmek kolay.
özelinde bu konu özelinde Murat Ceylan çok rahat ihraç edebilir Sercan'ı.
yapmaz, yapmamış da zaten. Evet edebilir ama etmemiş.
Yani öyle bir yetkisi var Murat Ceylan'ın. Çünkü adam oyunu terk ediyor.
Var tabii ki canım.
E var, onu
Var.
Yok
Zaten zaten
söylüyorum.
demiyoruz da.
Semih zaten ya
Adam oranın moderatörü değil mi?
Evet, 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 evet.
zaten kardeşim adamın etmiş olduğu laflardan zaten
İstediğini yapabilir.
Tabii.
adam zaten
Sitem etmekte de hakkı
Evet,
diskalifiye etmek
var.
sitem etmiş zaten.
istemese bu lafları eder mi?
Evet.
Zaten adam beyninde diskalifiye etmiş ama icraata geçememiş.
Şimdi Sercan Yıldırım'ı ben de yaptığı davranışı çok onaylamıyorum.
Evet.
Doğru değil. Çünkü neden doğru değil biliyor musunuz? Bunu yapabilir. Ama iki gün önce yine yaptığı için hep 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 böyle olmaz. Kabak tadı verdi bu. Bir oyun alanını terk ediyorsun. Bir burada anlat bakalımı terk ediyorsun. Yarın belki konseyi terk edecek. Bilmiyorum yani. Yani bunların devamı gelecek gibi bir hava var. İstediği gibi her yeri öyle terk edemez. Sen bir yarışmanın içerisindesin. Gittiysen de gelmeyeceksin o zaman. Değil mi? Gelme. Bak Murat abi çok güzel söyledi. Gittiysen gelmeyeceksin. Ama sonra geliyor ama özür de diliyor. Şimdi bunu atlamayalım. Herkes de özür diliyor. Hata ettim falan filan. Şimdi adam özür dilemişse de biz bir şey diyemeyiz.
Yok. Hiç orada sana karşıyım.
Ama özür diledi.
O zaman bir kere bir şey yap özür dile, iki kere yap özür dile, üç kere yap özür dile, beş kere yap özür dile. O zaman herkes hayatta her şeyi yapsın özür dilesin.
Büyüttü.
Öyle şey mi olur abi? Özrün bir kere özür dilersin, iki kere, kaç kere özür dilersin?
Biraz Sercan büyüttü. Yanlış anladı. Bu aralar biraz alınganlığı var. Çünkü Nagihan tarafından iftiraya uğradığını düşündü. Burada da beni yalancı çıkartıyorsun dedi. Sercan'ın bu konuyla ilgili bir takıntısı var. Kendisinin böyle e, yani içinde bulunmadığı bir pozisyona sokulmaya çalışıldığı zaman çok sert tepki veriyor. Bu da haksızlığa gelememesiyle alakalı bir durum. Onun yapısı bu. Ama bunun doğru tepkisi de bu değil. Hadi iftiraya böyle bir tepki verdin ama hep hep böyle terk edip gidersen bu sefer sen haksız konuma düşüyorsun Sercan. Bunu böyle yapmaman lazım. İnşallah üçüncüye yapmaz. Mert'in yaptığı bir şey değil. Mert diyor ki biz çıkacağız Sercan, yanılıyorsun falan. Şakalaşıyor orada.
Evet şakalaşıyor Mert.
Ciddiye de almış olabilir ama ciddiye alıp ciddiye alarak verilecek tepki bu değil. Yani ne oldu adam sana, nasıl yani yüz kızartıcı bir suç mu attı üstüne? Öyle bir şey yok. Sercan gene böyle büyüttü.
Ben sana söyleyeyim.
Belki başka bir şeye takılmıştır.
Baktı ki geçen sefer, baktı ki geçen sefer gitti geldi oluyor.
Gizem'e de çok ayıp etti.
Madem oluyor bu iş dedi. Ben bir daha giderim dedi.
Gizem'e de ayıp etti.
Ama bir dahaki sefer yine gitmeye teşebbüs ettiğinde ceza yiyecektir.
Gizem'e. Evet.
Yiyecektir. Net yiyecek.
Gizem'e de ayıp etti. Gizem bir şey yapmadı ona. Öyle refleksle elini ittirdi falan. Çok yanlış. Gizem'e de yapmamalıydı bunu. Artı Barış'ın ki gene bence Barış'ın olayı Barış'ın olayı Gize, e, Sercan'ın olayından daha ciddi.
Bunu çözemedik ya.
Çünkü Barış'ın olayında bir plan var. Ne planı biliyor musunuz arkadaşlar? Sercan Yıldırım bırakıp gitti ya takımını. Eleştiri alacağını biliyor. O da ben oynamıyorum diyerek bütün oradaki başarısızlığı Sercan Yıldırım'ın üzerine bırakma hamlesiyle böyle bir çıkış yapıyor. Ben oynamıyorum, bırakıyorum. Oradaki ahengi bozan Barış'tır. Sercan bak Sercan bozmadı ahengi. Sercan lafını söyledi gitti. Koptu artık oradan. Sercan olayı bitti. Herkes işine bakıyor. Barış o oyuna çıkıp oyunu bırakıyor. Sercan oyunu bırakmadı. Sercan otururken bankta olan bir adam bankı terk etti. Bak bu başka bir şey. Yedek futbolda örnek vereyim o zaman.
Evet, evet.
Yedek kulübesindeki bir adam soyunma odasına gitti. Ne oluyor? Futbolcular maçı bırakıyor mu o zaman? Hayır. Ama burada oyunda olan bir futbolcu Barış, ilk on birde sahada olan bir futbolcu oyundan çıkıp oyunu terk ediyor. Barış'ın yaptığı daha skandal bir hareket.
Ve gol atamayınca. Yani gol atsa belki devam edecek.
Ha bir de Barış'ın yaptığı çok daha skandal ve
Başarısızlığını kulp bulmaya çalıştı.
Barış'ın çok skandal yaptığı hareket ve Barış şunu diyor. Yedek kulübesindeki adam suçlu, o yüzden bırakıyorum.
Bunu yapan yarışmacılar hep var bu arada.
Adamın üzerine bırakmaya çalışıyor ihaleyi. Barış'ı kınıyorum. Ba- Barış var ya çok planlı hareket ederek burada bütün ihaleyi Sercan'a bırakacak. Kötü adam Sercan. Ba- Barış böyle şeylere gerek yok.
Moralim.
Barış tabii böyle bir sıkılganlık var. Ruhu sıkılmış sanki. Görmüyor. Ya Barış çok yalnız bir adam. Hadi iki bin yirmide tabii ki biraz böyle bir şeyler yaptılar. Onun da böyle sistemin dışına itmeye çalışmışlardı. Bunları gördük. Ama bu sezon Barış'a kimse bir şey yapmıyor. Barış yine aynı modunda. Barış böyle kendi halinde bir havalarda bir bohem havası var. Ama Barış'a kimse bir şey yapmıyor yani. Barış böyle kimseyle iletişim de kurmak istediğini görmüyorum ben. Kendi dünyasında yaşayan bir adam oldu Barış. <laughs> Yani o yani psikolojik, çok güzel yakaladın.
Psikolojik problemler yaşıyorum demişti geçen röportajında. Kendisi de itiraf etti.
Kendisi de, de ben psikolojik problemler yaşıyorum dedi.
Psikolojik problemlerim var.
Barış'ta bir evet yani bir, bir problemler var aşamadığı.
Belki de ciddidir yani bu arada.
Kendi kendine böyle bir şeyleri var. Bir kısır döngünün içine girmiş bir şeyleri sorguluyor bence. En mutlu olduğu yerlerde röportaj. Çünkü röportajlarda çok güzel millet hakkında konuşuyor. Bir şeyler söylüyor, içini döküyor. Yani terapi gibi geliyor belki röportajlar ona. O yüzden röportajlarını arttırmasını tavsiye ediyorum ben Barış'a. Ama normalde sosyal ilişkilerinde biraz zayıf yani görmüyoruz.
İlişkilerde diyorsun zayıf.
Belki zayıf değil, belki kendi tercih etmiyor birileriyle ilişki kurmaya.